Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar maçlara başlamadan önce şu dükkandaki ücretsiz ödüllerden alacağız. Ve bu sefer bence gerçekten çok güzel ödüller var. Belki biliyorlardır artık. Herkes biliyordur bu ücretsiz ödülleri. Ben videoya çekmek amaçlı hiç almadım bu ödülleri. Şurada gördüğünüz bir ücretsiz altın var ve ücretsiz mega kutu var. Bu gerçekten çok güzel. İnşallah yeni karakter de çıkar. Bu arada onun sesini biraz daha açayım. Şimdi ilk önce şu altınımızı alalım. Evet, altınımızı hemen aldık. Şimdi mega kutuyu da bir açalım. İnşallah bir çıkmayan karakter çıkar. O zaman basalım. Bakalım kaç yazacak. 5 gösterdi. Çıkmayabilir. 5 gösterince genellikle çıkmıyor. Evet, bence çıkmadı ya. Çıktı mı yoksa? Ah be, çıkmadı. Evet, 5 gösterince çıkmıyordu zaten. Evet, maalesef karakter falan hiçbir şey çıkmadı. Olsun, şuradaki ücretsiz kutuyu da açalım. Evet. Bayağı ödül varmış aslında ha, ama güzel. Mega kutu olması güzeldi bu arada. Yanlış şeye bastık. Dur. Ne oldu? Ben yanlış şeye bastık. Heh. Şimdi şuraya geri geldik. Nerede oynayalım? Sıcak bölgede oynasak mı? Ya da nerede oynasak? Tamam, bir sıcak bölgede Brock'la oynayalım. Evet, bakalım neler olacak.
Let's go.
Hemen başlayalım. Evet. Allah, öleceğim. Tamam, ölmedim. Şunları da öldürebilirsek. Ya yine öldük ya.
It's go time.
Ya böyle bir şey yok ya. Neyse, devam edelim. Tamam, o öldü.
Whoa, whoa, whoa. Okay, you got skills.
Yine öldük ya.
Game on.
Bu arada arkadaşlar maça yani oynarken fazla konuşamıyorum çünkü odaklanmam da gerekiyor. Ondan yani niye konuşmuyorsun dediğiniz zaman yani maça da odaklanmam lazım. Ondan fazla konuşamıyorum. Çünkü konuştuğum zaman kaybediyorum bazen. Odaklanamadığım için. Bu arada şu an kim önde? Biz öndeyiz galiba ya. Sanırım biz öndeyiz. Şunları da öldürelim. Tamam, öldü.
Evet, sanırım biz öndeyiz. Şurada bayrak işaretlerinde yüzde gibi bir şey gösteriyor. Eğer ona göre ise biz öndeyiz. Ama şunlar da bir ölse. Ah, ölemedi. Ama öndeysek güzel.
It's go time.
Yoksa önde değil miyiz ya? Önde değil miyiz? Ha, öndeymişiz, tamam. Güzel, tamam, kazandık. Güzel oldu. 8 kupa da buradan aldık.
It's go time.
Kaç kupa olduk? 4000, ay ne 4000 ya, 1416 kupa olduk. Bu arada şu ödülümüz de geldi. Hemen aldım. Oo, burada da bir mega kutu. Oo, iki tane mega kutu da. Yalnız yine 5 gösterdi. Yine mi gelmeyecek acaba? Ah, yine gelmedi. Evet, 5 yazınca hiç gelmiyor. 7 falan yazsa belki gelir ama 5 yazınca hiçbir şey çıkmıyor yani. O zaman hemen bir daha sıcak bölgede oynayalım. Bakalım bu sefer neler yapacağız.
It's go time.
Üst üste iki mega kutuyu da açmış olduk ama içlerinden keşke en azından bir tanesinde yeni karakter çıksaydı güzel olurdu.
Okay, you got skills.
Yalnız yine öldüm ben. Şu an biz hala öndeyiz galiba. Şu bayrak işaretlerine göre biz öndeyiz yani.
Oh, no, you didn't.
Allah, geliyor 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 geliyor. Lan geliyor. Öldü mü o? Ha, öldü, tamam. Güzel ölmüş. Şimdi şurada birileri de var. O ölmedi mi ya? Ha, ölüp tekrar doğdu galiba, değil mi? Galiba öldü tekrar doğdu sonra. Galiba öyle oldu. Hemen şunları da bir alalım. Bu arada hala öndeyiz.
Okay, you got
Ben öldüm ama hala öndeyiz şu anda. O bayrak işaretlerinde şu anda biz öndeyiz.
time to move to the boombox crew.
Evet. Bölgeyi ele geçirdik şu anda. Yalnız Allah, ilerleyemedim ki ben. Elim mi kaydı, ne oldu? Böyle yapmaya çalıştım, ilerleyemedim. Takıldı orada. Yani böyle bir şey yok ya. Tamam, o öldü. Zaten biz öndeyiz. Kazandık zaten. Yine kazandık. Çok güzel. Ben bunda demek ki iyi oynuyorum. İki maçı da kazandık. Yine 8 kupa verdi. Çok iyi oldu. Evet. Kaç kupa olduk? 1424 kupa olduk yine. Gerçekten güzel oldu. O zaman ya da karakter değiştirsek mi ya? Ya da değiştirmesek mi? Şimdi karakter değiştirince kaybetmeyelim. Bununla gerçi iyi oynuyorum Brock'la. O zaman hemen devam edelim. Hiç karakter değiştirme işine girmeyelim biz en iyisi. Oyuncu bulsun. Evet, buldu.
Bakalım bu sefer neler olacak. Evet. Şurada birisi var. Hemen öldü zaten. Şu an onlar önde. Bir dakika, benim şuraya gitmem lazım. Ah, öldük be. Onlar önde şu an. Hatta bayağı önde. Bizden bayağı önde. Benim şu bölgelerde dursam. Evet, bu bölgelerde durmam lazım benim. Hadi hadi hadi. Tamam, güzel. Ben birazcık bu bölgede durayım. En azından şeyimiz artsın. Yüzdemiz artsın. Orada bayrakların gösterdiği yerde. Hayda, onlar ele geçirdi ya. Evet, bu maç birazcık zor olacak gibime geliyor. Aa, onlar orada. Tamam, birazcık şurada duralım. Ama onlar kazanacak ya. Şunları öldürebilsek. Şuraya ben gideyim. Ne oldu lan? Aa, yazılım güncellemesi. Yazılım güncellemesi çıktı bir anda ya. Tam maç ortasında. Yani böyle de bir şey yok ya. Kaç kere böyle bir şey yok dedim ama neyse. Yalnız birazcık yaklaştık onlara. Hayır hayır, öl öl, hayır. Maalesef kaybettik. Ama güzel oldu bence ya. Yani bir maçta kaybedelim değil mi? Yani her zaman kazanacağız diye de bir şey yok. İki kupa gitti ama 4000, ay yine 4000 diyorum ya, 1000. Hep çoğu zaman Clash Royale oynadığım için artık 4000 aklımda kaldı. Hep 4000 demeye başladım. 1422 kupaya düştük. O zaman ben yine de bir karakter değiştireyim. Colt'u alayım ya. Bir Colt'la deneyelim. Yeni etkinlik gelmiş. Hemen şu ikisini de alalım. Güzel. Tekrardan bir maçımıza girelim. Bakalım neler yaşayacağız. Başladık. Aa, bu... He, ben farklı o yeni etkinliği alınca herhalde ona mı geçti acaba? He, bu farklı bir şey. Allah Allah. O yeni etkinliğe basınca herhalde o etkinliğe geçti. Anlamadım ne olduğunu ama. Değişik bir şey oldu ama. Neyse, bir oynayalım burada da. Bu soygun haritası mı galiba, öyle bir şey.
Bakalım. Vallahi ilginç bir şey oldu. Herhalde ben yanlışlıkla bölüm değiştirdim. Ondan öyle oldu. Şu an herkes önde galiba. Şunları patlatmaya çalışıyoruz ama tabii ki de bizim değil, diğer rakibin de böyle şey var. Onları patlatmaya çalışıyoruz. Şimdi oraya doğru ilerleyeyim ben. Evet, yine şu ayı geldi. Nita'nın ayısı geldi. Ben yine öldüm. Ama şu an herkes önde galiba ya. Hiç kimse hasar vuramadı. Üstte gösteriyor zaten. Şuraya da hemen ateşimizi yapalım. Allah geliyorlar. Biz ama birazcık hasar vurmuşuz. Onlar da hiç vuramadı zaten. Yaklaşamadılar bile. Güzel. Yine şu şey geliyor. Hemen öldürelim. Ah, ah, hayır hayır. Oh, son anda ya. Az daha öldürecekti beni. Ah, bu sefer öldüm ama. Az önce ölmemiştim, şimdi öldüm.
Brawn and beauty.
Ama öndeyiz ya. O kadar önde değiliz de yine de öndeyiz. Biraz daha hasar vurabilseydik. Oo, vurmuşuz. Oo, birisi vurdu, düşürdü. Onlar hiç vuramadı. Biz kazandık, evet. Güzel oldu ha. Bayağı iyi oldu. Buradan da 8 kupamızı aldık. Güzel. Evet, çok güzel oldu. O zaman videoyu bitireyim arkadaşlar. 11 dakika olmuş. Bu arada 1430 kupaya kadar çıktık. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. 11 dakikalık böyle güzel bir video çektim. Hatta 12 dakikaya yaklaştı. Şu dükkandaki ücretsiz ödülleri de aldık. Mega kutu bir de ücretsiz altını aldık. Bir de şuradaki ücretsiz kutuyu aldık. Ondan sonra işte ödüllerdeki mega kutuyu da aldık. Yani iki üst üste iki mega kutu açmamız güzel oldu ama keşke içinden bir karakter çıksaymış diyorum. Neyse, o zaman fazla uzatmayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.